Bu sirenler ne polis, ne itfaiye, ne de bir ambulansa ait. Aslında onların görevi de saydığımız bu acil durum araçlarının hepsi kadar önemli. Onlar insanların can güvenliği için yirmi dört saat hizmet veren doğalgaz acil hattı, Aksa Doğalgaz Acil Müdahale ve Bakım Araçları. Aksa Ordu Giresun Doğalgaz Dağıtım Şirketi İşletme Birimi bu özel ekipleriyle iki ilinde genelinde yaptığı çalışmalarla gerçekleştirdiği kaçak arama faaliyetlerini tamamladı. İnsanların can güvenliği için her altı ayda bir, yılda iki kez tüm hatlarda kaçak arama tarama faaliyeti gerçekleştiren Aksa Ordu Giresun Doğalgaz Dağıtım Şirketi, Ordu genelinde on sekiz bin beş yüz on yedi kilometre çelik, iki yüz kırk yedi bin dört yüz sekiz kilometre polietilen, yüz on bir bin sekiz yüz kırk dört kilometre servis hattı olmak üzere toplamda üç yüz yetmiş yedi bin yedi yüz altmış dokuz kilometre doğalgaz hattını taradı. Fatsa'da da on beş bin yüz kırk altı kilometrelik hatta bir tarama gerçekleştiren Aksa Ordu Giresun Doğalgaz Dağıtım Şirketi, Giresun'da ise on bin sekiz yüz yetmiş dokuz kilometre çelik, elli sekiz bin altı yüz kırk sekiz kilometre polietilen, iki bin üç yüz kilometre servis hattı olmak üzere toplamda yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi yedi kilometre hatta titizlikle kaçak arama tarama faaliyeti gerçekleştirdi. Kendi bölgesini kapsayan Samsun'un Çarşamba ilçesinde toplamda elli sekiz bin sekiz yüz otuz dört kilometre, Terme ilçesinde toplamda yirmi dokuz bin yedi yüz doksan bir kilometre doğal gaz hattında kaçak arama faaliyetlerini tamamlayan Aksa Ordu Giresun Doğalgaz Dağıtım Şirketi yaptığı aramalarda hem Ordu Giresun hem de Samsun'daki hatlarda herhangi bir sorunla karşılaşmadı. Çalışmaları hakkında haberaltaş nokta com'a açıklamalarda bulunan Aksa Ordu Giresun Doğalgaz Dağıtım Şirketi Bölge İşletme Şefi Tufan Duman, Aksa Ordu Giresun olarak güvenli ve kesintisiz gaz arzını müşteri memnuniyetiyle birleştiren bir prensiple çalışarak iki bin on beş yılında ikinci kaçak arama faaliyetlerini sorunsuz bir şekilde başarıyla tamamladıklarını ve herhangi bir kaçakla karşılaşmadıklarını söyledi. Duman cadde ve sokaklarda diğer altyapı kurumları ve üçüncü şahıslar tarafından yapılan izinsiz kazılara da değinerek, izinsiz kazıların can ve mal güvenliği açısından büyük tehlike oluşturduğunu belirterek bu tür kazılar için kırk dört kırk dört yüz seksen yedi numaralı çözüm merkezi numaralarına ulaşılmasının hayati önem arz ettiğini kaydetti.